Evet arkadaşlar, bugün İbrahim'le kendimizi tanıma zamanı. İbrahim, bize ellerini gösterir misin?
Burada.
Evet, ağzın nerede? Evet, gözlerini gösterir misin?
İki tane göz.
Evet.
Böyle iki tane göz.
Evet, doğru. Ayakların nerede?
Burada.
Evet. Diz?
Ah.
Evet. Dirseğin nerede?
Dirseğim burada.
Dirseğin nerede?
Burada.
Evet.
Bak, burada dirseğim.
Evet. Göbeğin nerede İbrahim?
Burada.
Evet. Dişlerini göstersene. Tırnakların? Tamam.
Bitti.
Saçların nerede İbrahim?
Burada.
İbrahim, saçların nasıl olmuş?
İyi olmuş.
Hı hı, beğendin mi?
Hadi gideyim. Hadi ben de. Hadi gidelim.
Evet. İbrahim, gözlerin nerede?
Burada.
Kulağın nerede?
Burada.
Kulak, evet. Kaşların nerede? Evet. Çenen? Çene orası mı İbrahim? Burası.
Burası.
Evet.
Dindanda, dindanda, bastanda, ezerim, buradayım, buradayım, çeşitli, dindanda, dindanda, P, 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 la, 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 o, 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 çi, çi, B. Hepinizi çok seviyorum. Gege.